Fistan, salla başını al maaşını yöntemini uyguluyorsan boşuna uğraşma.
Hayır efendim, çamaşır yıkıyordum.
Aa, yine mi çamaşır makinesinde yıkanan çamaşırları seyrettin?
Aa, çok zevkli oluyor ama sonu hep aynı bitiyor.
Ay kes şu sallanmayı, kes. Başım döndü.
Rana, banyodan çıktıktan sonra neyimi bulamadım biliyor musun?
Biliyorum.
Dolabımda bir tane bile giysim kalmamış.
Hepsini yıkadım. Aa, dur bunu da yıkayayım.
Saçmalama, saçmalama Fistan. E peki ben ne yapacağım bugün o zaman? Ben sokağa böyle mi çıkacağım?
Nereye gidecektiniz?
Pokere gideceğim, beni arkadaşlar pokerde bekliyorlar.
Ama beyefendi pokere her gittiğinizde geriye döndüğünüz zaman böyle dönüyorsunuz. <laughs> Geri dönmüş farz edin kendinizi.
Fistan saçmalama. Ne derseniz deyin, ben bugün pokere gideceğim. Ben bugün pokere gideceğim. Gerekirse böyle giderim.
Blöfünü görüyorum, rest diyorum.
Beyefendi, her zaman elbiseyle gidiyordunuz, kaybediyordunuz. Bu sefer neyi kaybedeceksiniz?
Hector, sen de o aptal gibi çamaşır makinesini mi seyrettin?
Yok efendim, benim boynumda kireçlenme var da böyle kütürdettiğim zaman çok hoşuma gidiyor, rahatlatıyor. Ben çekiliyorum, bir emriniz var mıydı hanımefendi?
Hayır yok.
Peki sizin bir emriniz var mıydı hanımefendi?
Hayır yok dedim ya Hector.
Efendim size sormadım, ben öteki hanımıma sordum.
Hasbi, ne yapıyorsun sen?
Bir şey yapmıyorum, beğenmedin mi? Renkler biraz uyumsuz mu olmuş yoksa?
Yok yok, çok iyiymiş. Demek çalışmaya karar verdiniz hanımefendi.
Defol Hector.
Hasbi, kafayı mı yedin sen?
Hayır Rana, ben o poker partisine gideceğim.
Ay hanımcığım, madem bugün gününüz vardı, söyleseydiniz size kek falan yapardım.
Fistan, Hasbi bu. Benim elbiselerimi giymiş.
Aa, Hasbi Bey, hanımcığım. Yoksa Etiler tarafında bir yerde şarkı söylemeye falan mı çıkacaksınız?
İstediğiniz kadar benimle alay edin, ben bugün o poker partisine gideceğim. Ay bir yer mi açık, ay bir serinlik geliyor bir yerden.
Alttan geliyor olmasın serinlik.
Aa, gerçekten de alttan geliyor. Ha bir de üşütmeyelim bunlarla böyle.
E siz zaten üşütmüşsünüz. Dur ben sizin kafanıza eşarp takayım da bari kafayı da üşütmeyin. Yazıktır size Hasbi Bey hanımcığım. <laughs> Değil mi?
Teşekkür ederim Fistan. Allah'a ısmarladık karıcığım.
Güle güle.
Anne, yine babaannemin ruhunu mu çağırdınız? Üstelik bu sefer gelmiş.
Rana! Rana! Ay Rana, biliyor musun ben ne oldum?
Adam olmuş olamazsın. Ne oldun?
Aşık oldum.
Ya kim bu talihsiz kadın?
Ay ben de bilmiyorum. Biraz önce evimin önünden rüzgar gibi geçti. Koştum ama yetişemedim.
Ya güzel mi bari?
Ah, güzel de laf. Rüya gibi. Rengarenk giyinmiş, başına da umut verici bir mavi eşarp takmış.
Ha, demek rengarenk giyinmiş, başına da mavi eşarp takmıştı. Bak sen.
Baktım, baktım ama yetişemedim. Bana bak, tanıyor musun?
Tanıyorum.
Onu nasıl görebilirim?
Kapının önünde nöbet bekle. Bir saat sonra geri dönecek.
Ay nöbet. Hemen nöbete gidiyorum. Bugün benim nöbetimde bir vukuat olacak.
Hector!
Buyurun hanımefendiciğim.
Fistan ne yapıyor? Bitiremedi mi çamaşırları hala?
Ağlıyor.
Aa, neden, ne oldu?
Vallahi başroldeki pütükare gömlek boğulmuş mu ne?
Bu kızda hiç beyin yok mu Hector?
Vallahi denedim. Anlayabilmek için bir takım çalışmalar yaptım. Örneğin bir peyniri sakladım ve bulmasını istedim.
Ne oldu?
Peynir küflendi.
Hector, çabuk şu kızın yanına git artık, ben buna tahammül edemiyorum. Çabuk!
Tamam efendim, derhal.
Hasbi, ne oldu? Kumarda malum şeyi kaybettin de peşine mi düştüler tahsilat için?
Dışarıda bir sapık var Rana. Üzerime saldırdı. O korkunç elleriyle.
Sakin ol hayatım.
Çamaşır bitti hanımlar.
Buraya girdi gördüm. Nerede benim aşkım? Ah, sultanım. Ay, sapık, sapık geldi, sapık. Sapık. Çatal karam çingenen bir tanem benim. Aa, sapık bizim Rahmi'ymiş. Demek bu nadide çiçeğe benden bahsettiniz. Salak mısın sen?
Evet, adam aşkından salak olmuş. Görmüyor musun?
Evet, fistandan bile salak oldum. Evlen benimle.
Yeter artık Rami. Görmüyor musun? Bu bir kadın değil, erkek.
Hı?
Olsun, sanırım katlanabilirim. Salak mısın be adam? Hem ben evliyim.
Aa, önemli değil, ben çekilirim arada.
Hasbi Bey, kabul edin. Ay çok romantik. Bak aşık olmuş adam.
Kabul et Nartanem, kabul et. Bütün servetimi dökeyim ayaklarına. Saçmalama be adam. Hı? Servet mi? <laughs> Böyle büyük bir aşkı karşılıksız bırakamayız değil mi Rana?
Tabii hayatım, ben seni verdim gitti.
Aşkım canım benim. Ay yo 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 yo. Nikahtan önce olmaz. Önce gidip yüzüklerimizi alalım çapkın şey. Canım benim.